Açılış ve protokol vizyon konuşmaları kapsamında Yıldız Teknik Üniversitesi Eğitim Fakültesi Hayat Boyu Öğrenme ve Yetişkin Eğitimi A B D Başkanı Profesör Doktor Sayın Ahmet Başal'ı ana tema çerçevesinde yapay zeka öğretimi ve öğrenimde yapay zeka başlıklı sunumunu yapmak üzere platforma davet ediyorum. Hocam buyurun, söz sizde.
Herkese merhabalar diyorum. Umarım e, sesim iyi geliyordur. E,
Evet hocam geliyor. Buyurun lütfen.
Şimdi ben de şuraya bir on beş dakikamı başlatayım ki program akışında herhangi bir sıkıntı yaşanmasın. Bir mutfak saatim var hemen karşımda, onu açtım. Tekrardan herkese merhabalar diyorum. Ee, bu bağlamda öncelikle şunu belirteyim. Biraz uykusuzum. Uykusuzluğumun nedeni de şu. Bir anekdot anlatıp hemen Bilgin Bey'e bağlamaya çalışacağım. Ee, akşam biliyorsunuz Real Madrid'in maçı yirmi üç otuzdaydı. Dolayısıyla e, bu maçı izlemek istedim. İzleme nedenim de yani Real Madrid'i izleyen, takip eden, fanatiği olan bir insan değilim. Ama Arda'nın orada oluşu benim e, orayı izlememe sebep. Dolayısıyla biraz da milli duygularla beraber bu maçı izlemeye çalıştım. Buradan şuraya bağlamaya çalışıyorum. Anadolu Bilişim Buluşmaları her sene gerçekten e, dijital olarak özellikle güzel konferanslar e, düzenliyor. E, bu bizim Türkiye'de teknolojiyi her türlü sektörde kullanmamıza e, vesile oluyor. Bunun dışında da Arda'ya bağlamak gerekirse biz e, şu anda yapay zeka dünyasında göreceli e, sentetik bir durumdayız. Bunu organik hale getirmek için yapay zeka e, uygulamalarını, yapay zeka modellerini biraz daha millileştirmek ve bu kapsamda çalışan e, şirketlerin, firmaların e, sayısının artması lazım. Vedubox ve Etki Gruba da Bilgin Bey'e bu anlamda çok teşekkür ediyorum. Uzun süredir e, zaten e, takip ediyoruz kendilerini. Dolayısıyla bu anlamda Arda misali firmaların artması, e, Vedubox gibi firmaların e, sayısının artması bizim için son derece e, önemli bir e, hale geldi. E, bu yüzden de kendilerini de e, tebrik ediyorum. Şimdi e, dijital eğitim ekosistemi ve öğretmenin, öğrenmenin yeni çağı e, konferansında, dijital konferansında pek çok konuşmacı var, kilit konuşmacı var. Dolayısıyla bu anlamda e, akşama kadar teknolojiye, teknolojinin eğitim sektörüne ve diğer sektörlere yansımalarına, buralarda ne yapıldığına panoramik olarak bakmaya çalışacağız. E, bu bağlamda da e, YouTube'da bizi izleyen izleyicilerimiz açısından da güzel panoramik bir çerçeve e, ve görüntü vereceğimizi açıkçası düşünüyorum. Şimdi ben genelde eğitim, özelde yabancı dil eğitimi üzerine konuşmak istiyorum ve bunu da yapay zeka ile bağlamaya e, çalışacağım. E, tarihi bin dokuz yüz ellilere dayanmasına, hatta daha öncesinde e, yapay zeka ile ilgili konuşmaların, yazıların olmasına rağmen biz ilk defa yapay zekayı son ötücü olarak, tırnak içinde söylüyorum, daha görünür halde e, OpenAI firmasının ChatGPT ile gördük ve bu e, Kasım sonu Aralık başı gibi iki bin yirmi iki yılında cereyan etti ve bu e, Gerçekten kaotik bir durum yarattı aslı itibariyle. Çünkü yapay zeka ilk defa bu kadar son ütücü için, son kullanıcı için görünür hale geldi. Tabiri caizse dijital eğitim ekosisteminde de bir Sputnik etkisi yarattı. Yani eski köye gerçekten faydalı ve yeni adetler getirme şansını da açıkçası bununla beraber yakaladık. Yapay zeka modelleri, özellikle üretken yapay zeka ile birlikte yarış çok kızışmış durumda. Ve bu noktada bu teknolojinin hiçbir teknolojiye benzemediğini düşünüyorum en azından. Çünkü ya bu teknoloji her sektörü etkileyebilecek altyapıya sahip. Bu noktada da belki aklımıza şey gelebilir. Müzeyyen Senar'ın, rahmetli Müzeyyen Senar'ın Benzemez Kimse Sana şarkısı aklımıza gelebilir. Hakikaten değişim, dönüşüm ve evrim geçirtmesini sağlıyor pek çok sektörün. Eğitim de bu alanlardan bir tanesi. Bu noktada biz eğer eğitim tarihine baktığımız zaman eğitim tarihi hafızası şuursuz ve özensiz biçimde teknolojileri çok çabuk kabul etme ve benimseme olayına giriyor ve bu noktada aslında ilk çık- çıktığı noktalarda da eğitime yarardan çok zarar getirebiliyor. Bunun altını çizerek devam etmek istiyorum. Bu anlamda biz e, internetin ortaya çıktığı, uzaktan eğitimin yeni bir platforma evrildiği bir noktada click next, işte bir sonrakini tıkla vesaire gibi çok kısır bir döngüden şu anda taşların yerine oturduğu, kaotik ortamın azaldığı ve çok etkili öğretim tasarımlarının dijital ortamlara aktarılabildiği dönemlere gelebildik. Yapay zekada da şu anda mevcut da eğitim sistemi içerisinde özellikle eğitim sisteminin baş aktörleri arasında olan e, öğretmenler de gerçekten ciddi anlamda e, bir araç fetişizmi oluyor. Dolayısıyla bu zehirlenme ve obezite var. Bunu pedagojiyle bağlamak, birleştirmek çok önemli bir e, hale geliyor. E, bu bağlamda şunu ifade etmek gerekir. Yapay zeka her ne kadar gelişmiş gibi olmasına rağmen ve hızlı biçimde de e, gideceği yerin ne olduğu kocaman bir soru işareti olmasına rağmen gerçekten tüm sektörleri etkiliyor ve eğitim de bunlardan bir tanesi. Biz doğru şekilde kanalize olmalı, doğru şekilde benimsemeli, öğretim tasarımını, pedagojiyi önceleyerek e, bu noktada yapay zekayla insan aklı, insan pedagojik aklı, pedagojik gözlüğüyle e, bir iletişim kurmasını sağlamak zorundayız. Aksi takdirde eğitim tarihinin çöplüğünde, teknoloji çöplüğünde pek çok e, eğitim firması ve aynı zamanda eğitim yaklaşımı var. Bizim burada maksimum faydayı, optimum faydayı elde edebilmemiz gerçekten sektördeki insanların, yani yapay zeka tarafındaki yazılımcıların, firmaların e, ekipleriyle eğitim sektöründeki insanların beraber çalışmasından, doğru yerlere kanalize olmasından geçiyor. Bu anlamda da Etki Grup gibi, e, Vedubox, e, Etki Grup gibi firmaları e, önemsiyorum. Çünkü çok doğru e, ve sağlam adımlarla ilerliyor. Şimdi Şunu söylemek lazım. Yani Rupi Kaur'un söylediği gibi uyanır uyanmaz kelebeğe dönüşmek aslı itibariyle çok mümkün değil. Eğitim ortamlarında yapay zekanın etkili olarak kullanıldığının anlaşılması ancak invisible olduğu zaman ortaya çıkar. Yani iki bin üç yılında ve iki bin on bir yılında Box'ın bir makalesinde, iki makalesinde dile getirdiği gibi bir eğitim ortamında teknolojinin etkili kullanıldığını görmek o eğitim ortamında teknolojiyi hissetmemek anlamına gelir. Bu ne demektir? Herhangi bir sınıfa girdiğinizde eğer o sınıfta tahta yoksa e, bunu fark edersiniz. Çünkü tahta o sınıfın ayrılmaz bir parçasıdır ama olduğu zaman da e, pek görünür durumda değildir. Dolayısıyla yapay zekanın etkili kullanımı öğretmen elinde, sınıf ortamlarında, eğitim pratiklerinde ancak ve ancak bunun rutinin bir parçası olmasıyla e, mümkün. Dolayısıyla da bu noktada çok doğru adımlar atmalı ve son itici olarak öğretmenlerin girdi çıktı dizgisi olan yapay zekayı anlaması, eğitim pratiklerine doğru pedagojik yaklaşımlarla entegre etmesi son derece önemli. Yoksa e, çok etkisiz, aslında çok etkili olan bir teknolojiyi çok etkisiz olarak eğitim öğretim ortamlarına e, koyabiliriz. Bu anlamda da öğretmen eğitimini firmalar aracılığıyla e, son derece bütünleşik bir biçimde yapabilmemiz lazım. Buradan ben e, genelde eğitim özelde yabancı dil eğitimine geçmek istiyorum. Şimdi teknolojinin gelişmesiyle beraber özellikle dil eğitiminde son derece önemli iki tane parametre var. Bunlardan bir tanesi edinim, diğeri de e, öğrenme. Edinim doğal ortamında dili öğrenmek. Yani ana dil konuşucularının olduğu yerde bunu bilinçli, kasıtlı bir şekilde olmadan, olmadan doğal çerçevesinde öğrenmek. Yani bizim ana dili öğrendiğimiz gibi. Bunu öğrenme açısından değerlendirdiğimizde öğrenme ise gerçekten kasıtlı olarak bir takım kitapların, dijital platformların, öğretmenlerin, öğretim tasarımı kurgularının ortaya çıkışıyla yapılan zorlama hareketler. Şimdi dil eğitiminde ciddi bir makas var, yani dil alanında. Bu dediğim gibi edinim ve öğrenme. Bu makas teknolojiyle beraber ciddi anlamda kapanmış durumda. Yani tam olarak kapanması mümkün değil, bunu söyleyeyim ama e, eskiden yabancı dil eğitimini düşündüğümüz zaman kasetler, kitaplar, e, drill and kill diyebileceğimiz e, statik egzersizler vesaire vardı ve Türkiye'de yabancı dil eğitim tarihine bakıldığında ve şu anki mevcut yabancı dil e, bilgimize bakıldığında haliyle çok da istenen, arzu edilen düzeyde değiliz. Ancak şunu belirtmek lazım, teknoloji bu açığı ciddi anlamda kapatma potansiyeline sahip. Yapay zeka ile bu potansiyel çok daha fazla artmış durumda. Eskiden bir kaset, bir yabancı dil konuşucusuna, hedef dil konuşucusuna, bu İngilizce olabilir, Almanca olabilir, İspanyolca olabilir, ulaşmak çok mümkün değil iken şu anda bir telefonumuz kadar yakın, bilgisayarımız kadar yakın, internetimiz kadar yakın durumda. Bu sebeple edinim ve öğrenme arasındaki bu farkı kapatan, özellikle yabancı dil eğitimi açısından kapatan teknolojinin derslere entegrasyonu son derece önemli. Yabancı dil eğitimi özelinde neler getiriyor yapay zeka? Onu birkaç maddeyle vermek isterim. Bir kere ana kullanım alanları olarak kişiselleştirilmiş öğrenme yolları, tutoring dediğimiz, zaten akademik anlamda yapılan çalışmalara bakıldığında yapay zekanın saman alevi etkisinin dışında özellikle en büyük etkisini tutoring, birebir ya da öğrenciye yönelik, öğrenciye özgü bireysel öğrenme yollarına çok ciddi katkılar vermesi olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında pratik ve etkileşim açısından yabancı dil eğitiminde son derece iyi bir noktaya yapay zekayı biz konumlandırabiliriz. Yine bunun dışında öğretmene destek araçları noktasında yapay zekayı kullanmak çok akıllıca bir yaklaşım olabilir. Çeviri ve dil erişimi noktasında yine hakeza böyle ve otomatik değerlendirme ve sınavlar açısından da bu şekilde cereyan edebilir. Başlangıçtaki yere dönecek olursam, Box'ın iki bin üç ve iki bin on bir yılında bahsettiği normalleşme dediği, invisibility dediği noktaya yapay zekanın eğitim öğretim ortamlarında kullanımının çok etkili bir hale gelmesi ancak onun şu anki mevcut görünür halinden görünmez hale, yani çok daha etkili kullanılması ve rutinin bir parçası olması durumuna bağlı. Eğer biz bunu başaramazsak saman alevi misali etkisinin azaldığını görebiliriz. Dolayısıyla doğru entegrasyon, doğru firmalar, doğru yazılımlar, paydaşlarla beraber ortak yine paydada buluşabilmek ve ortak akılla bu noktalarda hareket etmek son derece önemli. Burada da bir takım aslı itibariyle kırmızı çizgilerimiz de var. Yapay zeka bir noktada eğitime ulaşma imkanı açısından öğrencileri ve kitleye eşitlik sağlarken aynı zamanda yapay zekaya ulaşma imkanı olmayan, teknik altyapısı, donanımı olmayan e, kitle içinde eşitsizlik yaratabiliyor. Bu noktada yapay zekayı sadece bir takım özel okullara, parası olan okullara e, vesaire entegre etme başarısından ziyade genele yaymak ve halkın, kitlenin bu imkanlardan da faydalanmasını sağlamak son derece önemli. Kırmızı çizgilerimizden bir tanesi eşitlik dedik. İkincisi akademik dürüstlük. Bu hem öğretmen tarafında hem öğrenci tarafında. Akademik dürüstlük niye önemsiyoruz? Şu anda yapılan çalışmalarda, Amerika'da yeni bir çalışma okudum. Üniversite öğrencilerinin yüzde yetmiş üçü yapay zekayı ödevi yapımında kullanıyorlar. Dolayısıyla bu noktada yapay zekaya dirençli ödevler verebilmek bizim esas amacımız olmalı. Ve yapay zekanın yararları noktasında biraz silik ama sayısı fazla çalışmalar olmasına rağmen yapay zekanın artısını anlatan, aynı zamanda yapay zekanın insanların yansıtıcı düşünme, eleştirel bakma, analitik bakma yeteneklerini de hazıra konma noktasında da azalttığına şahitlik eden, bunu istatistiksel olarak ortaya koyan bir takım çalışmalar var. Burada bizim bir denge kurmamız son derece önemli. Yani bunu şeye benzetiyorum. Ee, Google'daki Maps'e bağımlı kaldıkça aslında bizim yer yön bilgimiz gerçekten gerçekten gidebiliyor. Dolayısıyla yapay zekaya bağımlılık da bu anlamda insan olarak bizim düşünme, özellikle üst düzey düşünme becerilerimizi azaltabiliyor. Burada çok iyi bir dengeleme yapmak lazım. Bunun dışında yine yapay zekada veri güvenliği son derece önemli ve yine öğretmen ve öğrenci açısından bakıldığında girdi çıktı ikilemesi olan yapay zekada e, burada insan dokunuşunun, insan tasdiğinin, çıktılarda önemli olanın aslında insanların uzmanlık alanı olduğunu unutmamak lazım. Çünkü yapay zekadan elde ettiğimiz her çıktı aslı itibariyle insan dokunuşundan, insan tasdiğinden, insan kontrolünden geçmek zorunda. O yüzden şunu söylemekte e, bir fayda görüyorum ben. Yapay zeka ile beraber aslında insanların uzmanlık alanlarının değeri çok daha fazla e, oldu. Çünkü uzman olmadığınız bir konuda herhangi bir soru sorup yapay zekadan bir çıktı aldığınız vakit o çıktının doğruluğundan emin olamıyorsunuz. Dolayısıyla ileride de yapay zeka ile ilgili kullanımda fark yaratacak insanın uzmanlık alanlarında gerçekten son derece donanımlı, son derece etkili olabilmesi. Şimdi şunu söylemekte fayda var. Yine yabancı dil eğitimi açısından ben bitirmek istiyorum ve bu söylediklerimin pek çoğu diğer eğitim alanları içerisinde, içer, içinde de geçerli. Biz ana dil konuşucusuna artık çok rahat ulaşabiliyoruz. Dolayısıyla aynanın karşısında konuşmaktan ziyade Mike'a, Tom'a, Mary'e ulaşabiliyoruz. Ve burada akıllı bir dil edinimi sürecine çok rahatlıkla girebiliriz. Ee, ülkemizin insanının dil eğitimi başarısızlığı ülkemizin insanının zekasıyla e, doğru orantılı değil. Ee, burada eğitim sisteminde hatalar olabilir, öğretmende hatalar olabilir, kişinin kendisinde hatalar olabilir. Ama biz doğru kurgularla beraber özellikle yapay zekanın yabancı dil eğitim ve öğretim süreçlerine dahil edilmesiyle beraber pedagojik gözlüklerimizi de haliyle takarak yine paydaşlarla beraber çalışarak ülkemizde dil eğitimi açısından çığır açacak bir takım gelişmeleri çok rahatlıkla yapabiliriz diyorum. Bütün gün boyunca pek çok firmadan, pek çok konuşmacı, pek çok uzman dijital ekosistemi konuşacak. Bu dijital ekosistemi konuşurken eğitim tarihini, özellikle eğitim özelinde konuşacaklar için eğitim tarihindeki dijital çöplüğün, dijital başarısızlıkların, aynı zamanda dijital başarıların ne olduğunu mutlaka sorgulaması ve buna göre doğru adımlarla yavaş yavaş, step by step gidebilmek lazım. Yapay zekadaki gelişimden bahsetmiyorum. Gerçekten Sputnik etkisi yaratıyor. Yarına ne çıkacağını bilmiyorsunuz. Rekabet çok fazla.
Umarım burada e, Türkiye menşeli firmalar da sadece lokalde değil aynı zamanda globalde de çok daha iyi noktalara gelir. Burada çok büyük bir işbirliği olması gerektiğine inanıyorum ve yapay zekanın doğru ellerde, doğru pedagojik yaklaşımlarla, doğru öğretim tasarımlarıyla eğitim öğretim süreçlerine genelde ve özelde de yabancı dil eğitim öğretim süreçlerine çok ciddi katkılar vereceğini düşünüyorum. Biz de bu anlamda hemen hayat boyu öğrenme ve yetişkin eğitimi ana bilim dalı olarak Yıldız Teknik Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde dört dönemdir öğrenme ve öğretme tasarımı, e, yapay zeka ve öğretim e, başlıklı on dört haftalık dersler açtık ki bir an önce buraya ayak uyduralım. Ben e, davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Hem e, ana sponsora hem yan sponsorlara bu anlamda bu etkinliğin gerçekleşmesine katkı verdikleri için müteşekkirim. E, takip de edeceğim. Kısa bir dersim var birkaç saatlik. Ondan sonra yine buradayım. Çok teşekkür ediyorum. Umarım e, çok güzel, çok verimli, çok doyurucu bir konferans olur.
Yıldız Teknik Üniversitesi Eğitim Fakültesi Hayat Boyu Öğrenme ve Yetişkin Eğitimi A B D Başkanı Profesör Doktor Sayın Ahmet Başal'a konuşmaları için ve yoğun program olmasına rağmen bugün aramıza katılarak etkinliğimize güç kattığı için çok çok teşekkür ediyoruz.